Herkese merhaba. Çok uzun zamandır istediğimiz bir şey vardı. O da bir hayvan sahiplenmek. Artık bu hayalimiz gerçek oldu. British Shorthair cinsi bir kedi sahiplendik. Kedimiz şu anda bebek. Annesiyle beraber. Biraz büyüdükten sonra bizim yanımızda olacak. Hatta çok yakında bizim yanımızda olacak. Biz o gelmeden ilk ihtiyaçlarını alalım dedik. Aynı kızımızda olduğu gibi o heyecanla bütün ilk ihtiyaçlarını aldık. Tabii zaman ilerledikçe farklı ihtiyaçları oldukça yine buradan sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şu anda aldıklarımı açmadım. Sizlerle beraber açmak istiyorum. Gelin şimdi paketlerimizi tek tek açalım. Şimdi ilk olarak kedi taşıma çantamız var. Biz bunu tercih ettik. Çok fazla seçenek var ama biz bunu tercih ettik. Şöyle büyük olması avantaj tabii. Kedimiz şu an yavru ama büyüyeceği için yakın zamanda rahatlıkla içine sığabilecek. Önden hava alıyor. Yanlardan da hava alıyor. Buradan da onu da görebiliriz. Böyle rahat etmesi için büyük olmasını istedik. Yani alırken lazım olacak kediyi sahiplendiğimiz yerden alırken. Bir de işte veterinere götürüp getirirken, onun dışında hep evdeyiz zaten. Sonrasında şöyle bir açmadığım paketim var. Bu büyük ihtimalle tuvalet çıkacak içinden. Kedi tuvaleti. Küreğiyle beraber gelmiş. Biz ayrıca kürek de almıştık. Hatta o da yeri gelmişken göstereyim. Şöyle yedek olmuş oldu. Biraz küçük, bizim aldığımız biraz daha büyük, fark etmez. Bunu yarısına kadar kum koymak yeterli oluyormuş. Ay ama rengine bayıldım. Çok güzel. İstesem göndermezler beni. Ha bir de bu kedi tuvaletinin önüne şöyle bir kedi paspası aldık. Şöyle açalım. Bu da şimdi banyoya koyacağız ya kedi tuvaletine. Paspası da önüne sereceğiz ki ayağındaki kumları eve getirmesin diye. Önce bunun içerisine şöyle bir boşluğu var. Kumlar bunun içine dolacak. Ara ara bunu da temizleyeceğiz. Önemli değil. Zaten evde de robot var. Robotu da ben her gün çalıştırıyorum. Onu da anlatacağım. Şöyle bir paketimiz daha var. Bunu da açalım.
Kedimiz yarın bizimle olacak. O yüzden biz idareten, rengi de çok tatlıymış ama bizim kedimiz dişi olduğu için neyse yeşil de olur. Şöyle mama ve su kabı. Zaten yavru minik olacak. Şöyle mutfağımıza koyarız. Bu plastik ama ben sık sık hijyen sağlarım. Zaten bunu idareten aldık demiştim. Yenisinin siparişini verdik, yolda geliyor. Onu da gösteririm size. Bunda ne olabilir? Bilmiyorum. Bakalım. Ha. Bunda da böyle yaş mamalarımız var. Biz bunu denemeli kaldık, yaş mamalar. Şöyle ki sahiplendiğimiz ailemiz bize şey dedi. Yaş mamaları çok seviyorlar, arada verirsiniz dedi. Biz de deneme amaçlı böyle iki tane aldık küçük paketlerden. Bakalım sevecek mi? Tuvalet demişken bir de şöyle bir şey var. Bunu biraz daha ilerleyen zamanda tabii ki. Bakalım. Bu tuvalet alıştırma kiti. Bakayım buradan görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle, hatta şuradan göstereyim. Şöyle parça parça içinden ala ala en son artık klozetin içine tuvaletini yapmaya başlıyor kedimiz. Ama bu daha sonra lazım olacak bir şey. Biz yine de aldık. Şunu bakalım. Bu şeye benziyor. Tırmalama.
Premiumbeat.com.
Böyle. Ay yumuşacık, çok güzel dokusu var. Şöyle çevirdik herhalde. Ben sanırım bunu boşa çeviriyorum. <laughs> Yo, hayır, oluyor. Gittikçe sıklaştı. <laughs> Ya ben böyle kurma falan konusunda pek iyi değilim de. Heh, harika oldu. Ay çok güzel ya. Kediciğim bununla oynayacak. Çok tatlı. Bunu da yana koyayım. Bunu açmaya gerek yok. Ya da şöyle kenarlarına bakayım, açılıyor mu hemen. Ha, açıldı. Bu da kedi tırnak makası. Şöyle bir ucu var. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama şöyle bir ucu var. Nasıl keseceğim bilmiyorum tırnaklarını. Gerçi kızımın tırnaklarını keserken de ilk önce çok heyecanlanmıştım, korkmuştum o canını acıtacağım diye ama herhalde öyle olur. Bir iki kestikten sonra alışırız diye düşünüyorum.
Onu da şöyle yan tarafa koyalım. Bir de en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi tabii ki de yatağı. Biz yatak olarak kızımın bebekken kullandığı anne yanı yatağı kullanacağız. Şöyle bilenler vardır aranızda. Havuz şeklinde anne yanı yatağı olur bebek yatakları. Biz o yatağı böyle biraz üstünde oynama yapacağız ve kedimize çok güzel bir yatak yapacağız. Biz kedimizi sahiplendiğimiz ailenin tavsiyesiyle bu iki markayı tercih ettik. Kedi kumunda Proline, parfümsüz bu. Parfümlü olanları da var. Siz onu tercih edebilirsiniz tabii ki ama biz parfümsüz tercih ettik kedi kumunda. Mama olarak da Royal Canin'in ilk yaş anne ve bebek kediler için olan mamasını tercih ettik. Mamada farklı tercihler var tabii ki. Bir de şöyle bir şey var. Cins kediler için özel ayrı, kedinin cinsine özel mamalar yapmışlar. Onu da alabiliriz. Biz şu an bunu almayı tercih ettik. Çünkü o aile de bu mamayı kullanıyor şu anda. Değiştirmek istemedik. Daha sonra belki değiştiririz. Onun dışında şu anda başka aldığımız bir şey yok. İlk olarak bunları aldık. Sizin de varsa bu eksik, bunu da almalısınız, bu daha önemli, neden almadınız dediğiniz şeyler bize söyleyebilirsiniz. Aşağıya yorum olarak atabilirsiniz. Ben hepsini tek tek okuyacağım. Geldik YouTube'daki ilk videomun sonuna. Dediğim gibi kedimin ihtiyaçları değiştikçe aldığım ürünleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.